Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Matematiğin İlacı dokuzuncu sınıf Soru Tipi Bankası'nda problemlerin son bölümü sayısal mantık problemleriyle toplamda yedi soruyla artık bu bölüme noktaya koyacağız. Ve arkasından doğru üçgenler bölümümüzde devam edeceğiz. Toplamda yedi tane sayısal mantık sorumuz var. T Y T tarzında olduğunu söyleyebilirim. Dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Soru bir. Düşey kesitleri aşağıda verilen eşit uzunluktaki beş su kanalının her biri altı birim yüksekliğe kadar su ile doludur. Buna göre hangi kanaldaki su miktarı en fazladır demiş. Kare sayımları var burada tabii ki. Baktığımızda üç, altı, dokuz, on iki kare burada. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört de burada. Toplam yirmi altı kare yapacak. Burada baktığımızda dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yirmi dört. Yani iki iptal. Burada bakarsak değerli arkadaşlar iki, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki burası. Şimdi bunun yarısı fark ettiyseniz dikdörtgen paralel kenardan da ilerleyen senelerde göreceksiniz. Şimdi burada iki, dört, altı, sekiz yarısı dört, yarısı dört. Buranın yirmi yapması gerekiyor. İptal. Burada şuraya baktığımızda dört, sekiz, on iki, on altı burada. Şimdi şu ikisini birleştirdiğimizde şu kısım yapar fark ettiyseniz. Şu beyazı buraya getirdiğinizde şuraya yapar. Yani şuraya doldurabilirsiniz. iki, dört, altı, yirmi iki yapmış olacak burası da. Buraya bakarsak şimdi şu iç kısma bakalım önce. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz burası. Şu kısımla şu kısım iki yapacaklar. Şu kısımla şu kısımda dört yapacaklar. Burası da yirmi dört. O yüzden yirmi altı kare olduğundan dolayı ilk sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir diyeceğiz. Geldik ikiye. Aşağıda bir oyunda iki farklı oyun kumandası gösterilmiştir. Oyundaki karınca bu tuşlarla şu şekilde ilerlemektedir. Birinci kumandada bir yön tuşuna basıldığında karınca bu yönde bir birim ilerlemekteyken ikincisinde yön tuşları şu şekilde çalışmaktadır. Bir numaralı yön tuşu karıncaya bir birim yukarı ve bir birim sola. İki numaralı yön tuşu karıncaya bir birim aşağı ve bir birim sağa. Üç numaralı yön tuşu karıncayı iki birim sağa. Dört numaralı yön tuşu karıncayı iki birim sola götürmektedir. Bu oyunda A noktasında bulunan karıncanın B noktasına gitmesi için birinci kumandada altı defa sol yön tuşuna ve dört defa aşağı yön tuşuna basılmıştır. Buna göre karıncayı A noktasından B noktasına götürmek için ikinci kumandada hangi tuşlara basılabilir demiş. Şimdi altı defa sol, yani altı sola gideceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve dört defa aşağı. bir, iki, üç, dört. Burası A, burası da B. Tamam. Şimdi benim bunu ikinci kumandada yapmak istiyorum. İkinci kumandada yapmam için şimdi ne yapabiliriz? Şimdi sol sol. Ha bak burada sola gideceğimiz kesin zaten. Bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Şimdi sola gitmek için ya sağ sol yapacağız. Bakalım bir. A şıkkı diyor ki dört kez bir diyor. Şimdi dört kez bir yaparsan dört yukarı, ondan sonra da dört sola gidersin. Şöyle.
Şöyle dört sola gidersin. Tamam. Sonra diyor ki beş kez üç diyor. iki birim sağa götürecek. iki birim sağa götürmesi demek on. Bu buraya getirir. Bizle alakalı değil. dört kez iki demiş. dört kez iki. bir birim aşağı. dört birim aşağı ve sağa gidecek. Şöyle B şıkkını şurada yapıyorum. Ee, dört birim aşağı ve dört birim sağa gidecek. Yani şöyle sağa gittin, şöyle aşağı gittin. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Tamam, şuraya geldik. beş kez dört demiş. Sola gideceksin. bir, iki, üç, dört. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada sanki bu gibi gözüküyor. Evet bak yine aynı yere geldik. Buradaydık zaten A. dört. Şöyle bakarsan şuradan aslında altı birim dört birim aşağı yapmış oluyorsun. Zaten bizde de bu sistemde de fark ettiysen altı sol dört aşağı yapmış olduk. Burası dört, burası altı, burası dört olduğundan doğru cevap B seçeneği olacaktır deriz. Yani şık sorusu bir bakıma onu öyle düşünebilirsiniz. Geldik üçe. Yukarıda on iki odadan oluşan bir oyun kağıdı verilmiştir. Bu oyun aşağıdaki kurallara göre oynanmaktadır. Oyuncu giriş kapısından başlayıp odalardan geçerek çıkış kapısından çıkmalıdır. Oyuncu geçtiği her odada kaç puan varsa o puanı almaktadır. Fakat kullandığı her kapı için oyuncudan beş puan düşülmektedir. Giriş çıkış kapıları dahil. Her odada en çok her odadan en çok bir kez geçilmelidir. Bir oyuncu yukarıda verilen oyun kağıdından altı odadan geçerek en fazla kaç puan toplayabilir demiş. altı oda kullanacağız arkadaşlar. Şimdi burada mantık olarak baktığımızda altı oda kullanacağımıza göre büyük odaları seçmemiz lazım. Şimdi şu otuzu mutlaka göreceğiz gibi gözüküyor. Zaten onla başlayacağız bir kere. Şimdi zaten giriş ve çıkış yaptığımızdan dolayı ondan sonra yirmiye gideceğiz. Ben şu yolu tercih ederdim. yirmi. Sonra bir yirmi daha. Sonra şu, burada fark etmiyor. Sonra bir on, bir otuz ve şöyle de bir on. Herhalde bu en yüksek puanı bu verecektir diye düşünüyorum. Şimdi burada giriş ve çıkış kapıları dahil bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. beş çarpı yedi otuz beş eksi puan olarak gelecek. Toplarsak bunları on, otuz, on, otuz, elli, altmış, doksan, yüz. O zaman yüzden otuz beşi çıkarttığımızda altmış beş doğru cevap B seçeneği gelecek deriz. Şimdi şöyle de yapabilirdik. on, yirmi, on, on, otuz gene aynı şeyi verecekti ama on, yirmi, on, on, otuz yapacaktı ama burada iki tane yirmiyi geçiyoruz. Bir de otuzu da görüyoruz. Zaten en büyük bunlar. iki tane yirmi, bir tane otuz. Bunlar bizim için daha önemli. O yüzden bence en yüksek puan altı odayı kullanacak şekilde bu şekilde olması gerekiyor. Geldik dörde. Bir dikdörtgen aşağıdaki gibi bölgelere ayrılmıştır. Bölgeler sarı, pembe ve yeşil renklerden biriyle boyanacak fakat ortak sınırları bulunan bölgelerde aynı renkler bulunmayacaktır. Şekilde başlangıçta sarı ve pembe renkler bulunduğuna göre X ve Y bölgeleri hangi renkler ile boyanmalıdır demiş. Şimdi neyimiz var? Sarı, pembe ve yeşil.
Şimdi sarı olduğuna göre buraları sarı olamaz. Buraları da sonuçta bunlar pembe de olamaz. O zaman buraların mutlaka yeşil, yeşil olmaktan başka çaresi yok. Şimdi buraya geldiğimizde yeşil ve pembe olduğu için buranın sarı olması gerekiyor. Sarı, yeşil, buranın yine pembe olacağını söyleyebilirim. Şimdi bu X artık sarı ve yeşil olduğundan dolayı X kesinlikle pembe. Bunda hemfikiriz. Bunlar birbirlerini götürdüler zaten. X pembe olursa ondan sonra pembe yeşil olduğundan dolayı buranın pembe ve yeşil değil sarı olması gerekir. Burası gene pembe olmak zorunda. Sarı pembe, Y de ne olacak otomatik olarak yeşil olmak zorunda. Doğru cevap da A seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Tabi alttakileri de bulabilirdik. Pembe ve sarı olduğundan dolayı buranın yeşil olması gerekiyor. Pembe yeşil ama buraya hiçbir renk olamıyor. Çünkü hepsi denk geliyor. Sarı burayla ortak bir kenar değil aslında da bölüm var. Burası sarı olmak zorunda. Geldik beşe. Aşağıda on altı birim kareden oluşan tablonun her hücresi kırmızı ya da mavi renkle boyanacaktır. Tablonun dışında verilen sayılar o satır veya sütunda kırmızı renkle boyanması gereken hücre sayısını göstermektedir. O satır veya sütunda. Mesela burada sıfır kırmızı var. Buna göre tablonun boyama işlemi bittiğinde kaç kare maviye boyanmış olur demiş. Şimdi burada bir kırmızı, üç kırmızı olduğuna göre buranın mutlaka kırmızı olması gerekiyor. Şimdi burada iki kırmızı var. Burada kırmızı yok. Tamam diyorsun. Burada hiç kırmızı yok. O zaman bu kırmızı, kırmızı, kırmızı olacak kesin. Tamam diyorsun. Burada kırmızı yok zaten. Şimdi kırmızı ya da maviye boyanacak. O zaman buranın mavi olması gerekiyor. Burası da mavi olacak. Burası da mavi olacak. Burası da mavi olacak. Çünkü sıfır kırmızı var burada. Burada da sıfır kırmızı olduğundan dolayı mavileri m şeyle mi yazsak ki acaba şöyle. Mavili yazalım. Mavi, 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 mavi. Burası da gene mavi, mavi, mavi olmak zorunda. Burada iki tane kırmızı var. Şimdi burada bir tane kırmızı olduğu için burası gene mavi olacak. Burada iki tane kırmızı olduğundan dolayı ben bir kırmızı buraya koyabilirim. Burada üç tane kırmızı varmış. He, bir dakika. üç tane kırmızı olması için bunların ikisinde kırmızı olması gerekiyor. O zaman burada bir tane e, kırmızı olacağından dolayı geri kalan şu ikisi de mavi mavi olmak zorunda. Şimdi bakalım. üç kırmızı, bir mavi, sıfır kırmızı, iki kırmızı, bir kırmızı, bir kırmızı, iki kırmızı, üç kırmızı. Hepsi uygun. O zaman mavilerin sayısı bir, beş, yedi, üç daha on olduğunu söylemiş olacağız. Mükemmel bir soru. Geldik altıya. Çubuk mıknatıslarla ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Bir çubuk mıknatısının kuzey N ve güney S olarak isimlendirilen iki kutbu vardır. Çubuk mıknatıslarda aynı kutuplar birbirini iter. Çubuk mıknatıslarda farklı kutuplar birbirini çeker. üç çubuk mıknatıs şekildeki duruma gelmiştir. Buna göre bir, iki, üç ile numaralandırılmış kutuplar aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi bunlar birbirini itmişler.
Birbirini ittiklerine göre mesela ben şurada şöyle bir mantık kurayım. Burası N ise otomatik olarak burası da N olmalı. O zaman burası S olmalı. Birbirini çektiklerine göre farklı olmak zorunda. Burası N, burası S olmalı. Yani N, S, S olabilir. Var mı böyle bir şey? Yok. O zaman tam tersi durumu düşüneceğiz. Buraya S dersem burası ne olacak arkadaşlar? S olacak. S olursa burası N olacak. N olursa birbirini çekmesi için S olacak. Burası da N olacak. O zaman S, N, N. Yani doğru cevap A seçeneği olacaktır deriz. Ve sayısal mantık sorularında son sorumuz. birden altıya kadar numaralandırılmış altı tane karton aşağıdaki gibi yan yana dizilmiştir. Ali bu kartonlardan birini alıp en sağa koyduktan sonra kartonların sıralamasını değiştirmeden kartonları kaydırarak aradaki boşluğu kapatıyor. Veli son durumda kartonlardan birini alıp en sağa koyduktan sonra kartonların sıralamasını değiştirmeden kartonları kaydırarak aradaki boşluğu kapatınca aşağıdaki görünüm oluşuyor. Buna göre A artı B toplamı kaçtır? Bir kere iki kaymış. iki kimin kaydırdı bu? Ali'nin kaydırdı. Ali ikiyi buraya getirmiş bir kere. İlk durumda ne olmuş? bir, üç, dört, beş, altı, iki. Tamam. Sonra dikkat edecek olursan bu sefer beş ile iki yan yana geldiğine göre Veli'nin altıyı kaydırması lazım. Yani bir, üç, dört, beş, iki, altı olması gerekiyor arkadaşlar. Bu da şöyle bir yorum yapacak artık burada. Yani şurası bir ise burası üç. A dört, beş, iki, altı olacak. A ile B'nin toplamı da dört artı altıdan on. Yani doğru cevap E seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. Çünkü sıralama değiştirmediği için diğer taraflarda onlar bir sola kayacaklar. Yani beş ile ikinin yan yana gelmesi için bir kere iki, iki sona gidecek. Sonra bir kaymada bir beşin yanına gelecek. altı sağa gitmek zorunda. Evet, artık problemler bitti arkadaşlar. Problemlere çok çok iyi çalışın. Çünkü Ö S Y M'de en çok gelen yer problemler. T Y T'de toplamda on iki on üç tane soru oran orantıyla beraber problemlerden geliyor. Bu da kırk soruda ortalama yüzde otuz beş civarında yaptığını söyleyebiliriz. Problemleri yapan T Y T halleder. Unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Doğru açılar üçgenlerde görüşmek üzere.